Kolay gelsin.
Çevre
Sağ ol başkanım. Nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsın? Sağ ol başkanım.
Tamamen elektrikle çalışıyor. Bir onu da görelim. Çünkü insanlar bisiklet sürmeye başladı burada. Akşam yürüyüşlerine çıktılar.
Bunlar burası da.
Bunlar düzenlenecek hepsi. Akşamları da şu an ışıl ışıl bir görüntü var.
Kaç kilometre gidiş buradan?
3500 kilometre gidiş, 3500 metre geliş. Toplam 7 kilometre başkanım. Burada en azından cepler yaptık.
İyi, elinize sağlık.
Otobüsler daha güvenli bir şekilde yolun ortasında durmuyor. Bunda var başkanım. Orada da var. Şu an %85.